Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni bugünkü çekimlerinden kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. altmış dördüncü bölüm set çekimleri devam ediyor. Setten gelen birbirinden güzel kamera arkası görüntüleri iletmeye devam ediyorum. Heyecan dolu bir bölümle daha ekrana gelmeye hazırlanan Yalı Çapkını'ndan muhteşem paylaşımları sizler için yayınlamaya devam ediyorum.
Gözüm şimdi.
Oyuncularımızdan gelen eğlenceli ve renkli set paylaşımları ve kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.
Yapma.
Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamını anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.